Moin.
Moin.
Ahoy. Merhaba arkadaşlar.
Şu an Hamburg'dayız.
Ve neredeyiz?
Nerenindeyiz?
Çevirelim. Lidl'dayız. Çekya'daki ilk videomuz. Hamburg'daki de ilk videomuz. Lidl market kıyaslaması. Türkiye, Prag ve Almanya kıyaslaması yapacağız. Bakalım hangisi daha ucuz? İsterseniz daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Tschüss. Evet, merhaba arkadaşlar.
Moin. Moin.
Almanya, Hamburg, Lidl Market fiyatları videosuna hoş geldiniz tekrardan. Şöyle şurada kruvasanlar falan var. 55 cent, 75 cent, 65 cent diyerek. Bu videoda çok fazla konuşmadan siz de bakabilirsiniz. Fiyatlar bu şekilde ilerliyor. 75, 45 cent, 17 cent. 17 cent'e şöyle bir ekmek var.
Şu 17 cent ekmek.
Şu da 17 cent. Aslında şu an biz saat 9, bir saat sonra kapanacak. Akşam üzeri geldik. Sabah burada her şey vardı. Bitmiş. Yani bu da demek oluyor ki büyük ihtimalle Almanya batıyor. Raflar boşalmış. Raflarda 2 euroya bir şey bulabilirsiniz. 100 euro kazanırsınız. Şöyle bunlarda meyve fiyatları kivi, portakal, portakalın fiyatı 3.89 euro.
Yani şu portakal 3,5 euro.
3,5 euro.
Ya.
3,5 birim.
3,5 euro.
Şöyle. Yani şöyle düşünün.
Bu arada Çekya'yla da kıyaslamak gerekirse neredeyse aynı fiyatlar.
Fiyatlar neredeyse Prag'la Çekçin bizim yaşadığımız yerle Hamburg'daki fiyatlar neredeyse aynı. Şöyle şurada enerji içecek fiyatlarına bakalım. Freeway'ler 59 cent, kahveler 35 cent, Coca-Cola var şurada.
85.
85 cent. Şurada Coca-Cola var. Red Bull 1.59. Bu Coca-Cola Zero Sugar'lar var 85. Fanta'lar 85. Diğer kolalar 85. Şöyle paket ekmek fiyatları var. Genişten alalım istersen.
1.19, 1.19, 1.19.
1.19, 1.49, 1.49, 99 cent, 1.29 cent, 1.59, 1.89. Şöyle aşağıya bakalım 99, 1.99. Gerçekten fiyatlar iyi. Şöyle elimizde <laughs> kocaman bir Nutella var.
Gurbetçi itemi. <laughs> 4.29.
Bu büyük ihtimalle Türkiye'deki gurbetçilerin itemi. Türkiye'ye gelirken son model Mercedes'lerine 20 tane atıyorlar. Şöyle balık reyonuna geldik. Şirimpsler var burada.
Şu
Karidesler. Karides mi bunlar?
karides, karides.
2.05.
4.49. Hayır ya.
Ha, bunlar 4.49 yukarıdaki fiyat mı? Evet.
Bunlar 5.49.
5.49.
Mesela şu an biz Çekya'dan geldiğimiz için bu fiyatlar bize çok çok uygun geliyor.
Bu fiyatlar bize ucuz geliyor çünkü biliyorsunuz Çekya'da euro kullanılmadığı için Çek kron da sayı olarak basamak olarak fazla olduğu için mesela bizde mesela bunlar 60-70 kron, aşağı yukarı 2-2,5 euro arası yapıyor. Burada da aynı fiyatlar mesela.
Şimdi şunun fiyatını bir gösterir misin?
Mesela bu ne? Bir steak, yarım kilo steak.
Steak yarım kilo.
Yarım kilo. Şu an Türkiye'de bunun fiyatını
Yarım kilo steak 4.79.
bilmiyorum ama buradaki fiyatı 4.79.
Yarım kilo steak yani al evinde ye.
Yarım kilo steak, evet.
Bugün bir steakhouse gördük. Steak'in fiyatı 16 euro.
Yani gerçekten burada bugün çok güzel bir restoran gördük. Fiyatı 16 liraydı steak'in. Şimdi gelelim gurbetçilerin artı 99 yetemi. Alman çikolataları.
Bak bak şu Ritter Sport'u çek.
Bakın yani şöyle bir şey söyleyeyim. 1 euro, 1,5 euro, 1 cent, 1 cent diyorum, 88 cent.
88 cent ya. Türk lirasına çevirsen yine daha uygun.
Yani şu 88 cent.
O değil 88.
Bu oltam 1,5 eurodur.
Bu 88 cent.
Tam bu 1.88, 88 centmiş yani.
Milleti şeye getirme, heleyana getirme. Heleyan mıydı o ya?
Galena.
Galyan mıydı?
Bu 88 cent ve gerçekten içindeki fındık miktarını falan zaten okumak istemiyorum.
Galyan değil o ya.
Gerçekten fındık miktarı olsun, her şey olsun çok iyi.
Evet. Şimdi herkesin evine girmiş o meşhur çikolata.
Naneli çikolatalar 1.29.
1.29.
Yukarıdan şöyle bir geniş alayım şurayı. Fiyatlar bu şekilde. Ya siz videoyu durdurup gerçekten bakabilirsiniz. Burada Ferrero Rocher.
Herkesin o istediği Ferrero Rocher'lar.
Evet. Ne kadarmış?
3.79.
3.79.
Ama mesela bunlar çok pahalı fiyatlar.
Bunlar bu arada mesela 3.79. Bunlar buranın bir tık daha gerçekten <laughs> pahalı çikolatası diye geçiyor.
Pahalı çikolata. Ama bu çikolata mesela çok güzel.
Şöyle Almanya aslında şöyle düşünebilirsiniz. 3000 Türk lirası alıyorsunuz ve market fiyatları bu şekilde. Olsa ne düşünürsünüz Türkiye'de? Yorumlarda bunu lütfen belirtin.
Sonra gelin tavuğun kilosuna bakalım. Gel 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 gel.
Geldim, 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 geldim.
Şurada yaklaştır lütfen Ceyhun Bey. Burada 600 gram tavuk var. 4.79. Kilo fiyatı da 8 euro. Hani 2 sent sayma, 8 euroya bir tavuk.
8 lira. 2 sent iyi para bu arada. Evet.
1 kilogram tavuk göğsü. Artık kemikli kemiksiz doğranmış doğranmamış onlar değişiyor.
Hepsi var zaten burada. Şimdi tahmin edin bu elimdeki büyük 800 gramlık pizza size ne kadardır? Hemen fiyatına bakıyoruz. 4.29.
Gerçekten kocaman. Yani düşünün. Bununla mesela bir öğününüz çok rahat bir şekilde doyabilirsiniz. Ve sadece 4.29. Ve bu gerçekten Almanlara çok pahalı geliyor.
Şimdi gelin size şöyle bir yoğurt fiyatlarına bakalım. Bu arada burada da hazır yemekler var.
Evet, hazır yemekler var. Hazır yemeklerin fiyatlarına şöyle hızlı hızlı siz bakabilirsiniz. Videoyu durdurmak isterseniz durdurabilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde geçiş yapıyorum.
Ama kafadan 1 euro 2 euro koyun yani.
Yani şöyle 3 Euro'dan sonrası pahalı kategorisine giriyor.
Sonra burada yine çeşit çeşit peynirler.
Elimdeki şu peynir var mesela. Çeşit çeşit yine peynirler var.
2 2 euro.
Şu peynir ne kadar bakalım.
Değil. Vegan diyor hayat. Vegan.
Evet, vegan.
Altında. Bu değil. <laughs> Ya aşkım niye böyle değil?
Bu olmasa tam yukarıdaki olsun 2.09. Çok da bir şey fark etmiyor yani.
Yani ama milleti dediğim gibi yalan dolanı sürükleme.
Millet nasıl yalan dolanı çıkıyorum? Mesela bu. Mesela şu 2.19.
Yani bir de şöyle bir şey var.
Şu 3 euro bitmiş.
Beni bir gösterir misin? Beni bir gösterir misin? Şuradan şuraya kadar peynir.
Bak gerçekten evet. Şu elimle koyduğum yerden şuraya kadar peynir. Şurası peynir ve peynirlerin ortalama fiyatı 2 euro. Mesela şu peynir. Gerçekten bu ne kadar mesela? Yarım kilo. 450 gram ve bu Hollanda mı? Ne diyor bu? Hollanda.
Evet.
O da cheese. Bu ne bilmiyorum. Ama iyi peynire benziyor. Bilmiyorum ama iyi peynire benziyor mesela dışarıdan görünüşü. Bu 4.39. Aa, burada da çok güzel peynirler var.
Ceyhun Bey, ben size bir şey göstermek istiyorum.
Evet. Ne göstereceksin bize? Önce burnunu falan silmeyi bırak.
Şimdi Almanya'da Hamburg'dayız. Almanya'nın en büyük ikinci şehri. Beyaz peynir.
Evet. Ya burada bu arada çok fazla Türk ürünleri var.
Evet.
Hani mesela bizim Lidl'da Prag'da şey yok. Türk ürünleri yok.
Bakın peynirin 1 kilosu 5.86 euro.
Ama burada
1,5 kilosu.
bir kilosu 5.86 durup ağlayalım bence.
Sonra kaşar peyniri.
Kaşar peyniri yine bir Türk markası. Kaşar peyniri.
1 kilosu 6.65.
Evet.
Şu paket 5 cent.
Şunu tekrar gösterelim isterseniz. Beyaz peynir.
Ya çok fazla Türk ürünü var burada bu arada. Türk marketi de değil bu arada. Yani Lidl'ı bilen biliyordur, Avrupa'da her yerde şubesi olan büyük bir market zinciri. Yani bizim BİM ve A101'ler gibi Avrupa'nın BİM'i.
Sonra yumurtalar var.
Şurada yumurtalar var.
Onlu paket.
Onun paket.
20 sent tanesi yani.
Evet.
Ya.
Şurada yukarıdan da bakabilirsiniz. Alkollere görüyorsunuz. <laughs> Şimdi geçeceğiz alkollere birazdan.
Oralar zaten
Evet. Mesela pirinçler var burada. Pirinçler de şu şekilde. 1.99, 1.5 euro, 1.75 euro gibi değişen fiyatlar orada. Burada pasta malzemeleri var. Kakaolar falan var. Kakaolar 99 cent. Dr. Oetker var. 99 cent. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Market fiyatlarını.
bunun ve şekerin kilosu.
Şimdi gelelim unun kilosuna.
Unun kilosu 79 sent.
Burada unlar aynı dediğim gibi bizim buradakiler Prag'dakiler gibi küçük paketlerde satılıyor. 79 cent.
Şekerin kilosu da 1.49.
Şekerler bu şekilde. Şekerin kilosu 1.49. Biraz parlıyor burası. Işık tam buraya vuruyor. Evet, 1.49 cent.
Şurada yoğurtlar var.
Yoğurt var.
95 sent, 85 sent. Ucuz yani.
90 95 cent.
Tereyağı var.
Evet. Tereyağların fiyatları 2.09.
Tuzsuz yağlar 1 sent.
1 cent, 1 cent.
Bunlar 1.35.
Bunlar şu şekilde. Yağlar, kaymaklar.
Şurada gösterelim.
Evet.
Irish Butter. 1 sent. 1 dolar. Yok, 1 euro. 5 sent.
Evet. Burada şimdi sütler var.
Sütler de ama öyle normal sütler değil.
Normal sütler değil, barista sütleri.
Badem sütü.
Evet, badem sütü var mesela. Badem sütü 99 cent.
99 sent.
Badem ben hayatımda kaç defa yedim onu da bilmiyorum. Barista diyor. Baristaların kullandığı şey vegan sütler. Vegan süt yazıyor. Sena bilmiyor mesela. Önümde vegan süt yazıyor. Bak burada şurada vegan yazıyor, tamam mı?
Ama sen baristaların kullandığı vegan sütler deyince sanki baristalar sadece vegan süt kullanıyor.
Bak şimdi hayır. Burada barista yazıyor. Baristalar sadece ve sadece bunu kullanıyor, tamam mı? Kıracağım.
Barista olan yazsın. Sadece bunu mu kullanıyorsun?
Tamam, altına yazacağım. Çünkü bir baristayım ben burada.
Hadi bakalım. Coconut.
Altına ben yazacağım. Aha, kokonat.
Koko, koko, koko. Ha.
Sıkıldıkça kokonat alırsınız.
Dondurulmuş sebzeler.
Evet, dondurulmuş ürünlere geçtik.
Karnabahar 1.99.
1.99. Burada kurutulmuş meyve, dondurulmuş meyveler var. Kapı açar mısın?
Ve burada şöyle bir şey var. Her şeyi doğruyorlar, paketliyorlar, koyuyorlar. Siz pişiriyorsunuz. Nasıl pişirmek isterseniz. Fiyatı da 1.79.
Evet, şu paketin fiyatı 1.79. Üzerime niye dolabı kapatıyorsun? Tamam, baristalar kullanmıyor, tamam.
Çünkü çok uzatıyor. Ben kullanmıyorlar.
Çok ucuz dedikten sonra aldığımız ürünler. Hiçbir şey. Nothing.
Yani
Burada pizzalar var. Mesela bizim Prag'daki bu pizzaların fiyatları ben size direkt söyleyeyim. 70-80 korun.
Aha.
O da yaklaşık olarak 2,5 euro falan yapıyor. Yani aşağı yukarı buradakilerle aynı fiyat.
Evet.
Sadece dediğim gibi de Prag'ın fiyatları alışılacak fiyatlar değil. Çünkü sayılar fazla. Ucuzun pahalı olduğunu anlamıyorsunuz ama burayla kıyasladığınızı anlıyorsunuz. Fiyatlar aynı.
Mesela biz
Sadece Hamburg'un, yani Almanya'nın alım gücü çok iyi. Nasıl iyi? Çünkü verilen maaş mesela burada 2500 euro iken Prag'da mesela aşağı ortalama maaşlar 1500-2000 euro. O yüzden alım gücü Hamburg'un daha iyi oluyor.
şimdi bir de şöyle bir açıklama yapmak istiyorum ben. Artık neredeyse Türkiye'deki market fiyatlarıyla Prag'daki market fiyatları bir olduğu için şu an bize şey geliyor, bazen pahalıymış gibi geliyor ama aldığınız paraya bakınca çok çok ucuz. Ama fiyatlar neredeyse Türkiye'dekinin aynısı.
Evet, yani Türkiye'de mesela şu an asgari ücret bu videoyu çektiğimizde 8500 lira oldu. Market fiyatları Prag'la aynı ama Prag'da mesela ortalama maaşlar 30-35 bin korun. Öyle düşünebilirsiniz. Yani düşünün, 35 bin Türk lirası alıyorsunuz ve market fiyatları bu şekilde. Kabul eder misiniz? Orası sizin takdirinize kalmış. Kabul etmeyen yoktur galiba. Bu da meyve suyu fiyatları. Yeah. Oh, sorry. Adamın arabası. Kameralarımıza yakalanmak istemedi.
Heyecanlandılar.
Heyecanlandı. Bir büyük bir YouTuber olduğumuz için. Evet, şimdi su fiyatlarına bakalım. 89 cent, 1 euro, 39 cent ve sular şu şekilde.
Kana kana su içeceksiniz.
Biliyorsunuz burada gazlı meyveli sular Avrupa'da çok ünlü. Burada stil sular, sparklingler var, meyveli sular var. Ve fiyatlar şu şekilde. Bu 25 centmiş mesela şu. Bunun bir şişesi 25 cent. Yok, çekmiyor aslında.
Şimdi başladık. Şurada bir terörler var. 3.99. Baileys 13 euro.
Cinlere bak, cinlere. Bu mesela Gordon en iyisi. Gerçek bak. Bir London çok iyi. Bir de Gordon çok iyi.
London.
London'ın şeyi de çok iyi.
Zaten bu London.
Tamam, London'mış yani. Ben zaten London demiştim ben bunu. Kendim biliyorum.
Ya o zaman bu double E.
Bu iyi, bu çok iyi. Bu arada mesela cin. Mesela ben cin deyince aklıma ne geliyor? Hangi marka geliyor Türkiye'de?
Lan çok kalitesiz bir tane cin var. İçip kustuğumuz o. Benim aklıma o geliyor. Adını bile hatırlamıyorum. Çok mutluyum hatırlamadığım için.
Ha bak vodkalar, bak mesela vodkalara gelelim. Vodkalara gelelim. Mesela burada Smirnoff var mesela. Aa, Smirnoff değilmiş mesela, bu Rashmanoff'muş.
<laughs> 5.19.
5 birim. 5.19.
Sonra şurada bu güzel güzel şişeler.
Evet.
Likör büyük ihtimalle bunlar. Ya da bilmiyoruz artık. Her şey Almanca çünkü.
Armutlu. Evet. Ne olması bekliyor?
9.99.
Türkçe mi oldu?
Ve şişeler çok güzel.
Bu Türkler böyle işte.
Bu da 5.99. Sonra şaraplar.
Şaraplar var.
Şu şarap.
Boynuz olan şarap bence en iyisi.
<laughs> Saplıyoruz anlamını.
Boynuz var çünkü.
Evet, şurada güzel şaraplar, Malbec'ler 2.49.
Oo. Bu ne? Bu ne?
Kırma kırma. Kırarsın kırarsın. Kırsan ne olacak canım?
Bu ne?
Kır 3 euro. Senden değerli mi ama?
3 euro Prag parasıyla, Çek Cumhuriyeti parasıyla ne 125?
125.
5 euro.
75.
75 cent yapıyor. Ay 75 cent 75 korun. Bu arada bizim oradan diyor.
Bu arada lafını kesiyorum ben ama geçen gün sıcak şarap yaptığımda bazı insanlar bana dedi ki sıcak şarabı niye meyve suyuyla yapıyorsun? Hayır, meyve suyuyla yapmıyorum. Burada bazı şaraplar böyle satılıyor. O yüzden yani. Yoksa meyve suyuyla yapmadım. Sıcak şarap videomu da hikayemden bakabilirsiniz. Şurada beyaz şaraplar var. Hadi bakalım Fransız şarabına. 2.
Hangisi bakayım mı?
Güney Afrika 2.49. Çıkıdık çıkıdık çıkıdık.
Ne?
Mutfak eşyaları.
Teknoloji mi?
Şimdi benim videomu çeker misin lütfen? Bunlar benim alanım. Bunların hepsini istiyorum.
Şimdi şefimize bırakıyoruz. Sena bunların hepsini istiyor. Bunların hepsini alsak kalkmaya kalsa 100 euro.
Aa, ben bunlardan çok istiyorum.
Sana kırma parasını ödemek zorunda kalırız. Elini açtın ne o?
Çıkartamadım ama bu böyle bıçak saplanan şeyler var ya. Onlardan. Ve çok güzel.
Onu çıkarsana komple.
8 çıkartamadım ya.
Az önce çıkartmaya çalışıyordun ya.
İşte çıkartamadım.
Ben çıkartayım mı? Yardım edeyim sana.
Çıkarttım, evet şöyle.
Böyle bıçak saplıyorsun.
Bu çok güzel.
Mesela bıçak mesela saplıyorsun böyle kalıyor.
Oh. Elimi kestim.
Umarım daha çok kesilir.
Sonra neyse. Konumuza geri geliyoruz. Sonra burada bir ütümüz var. 35 euro. 70 Euro'dan 35 Euro'ya düşmüş.
150 euro.
Mesela şu an ütüye ihtiyacımız olsaydı alırdık. Ama yok.
Niye ya? Prag'da da aynı fiyat.
Ama yine de almak istiyorum. 35 euro.
Ha bunlar mutfak tartısı.
Aa evet, 18 euro.
Mutfak tartısı.
İşte şimdi biz de mesela bunlar Prag'da diyelim ki 179 korun ya.
Korun.
17-18 görünce bize çok ucuz geliyor.
Burada sayılar, evet sayılar az olunca diyoruz ki acaba burası daha ucuz ama çarpınca aynı fiyat.
Ama çarpınca yine aynı fiyat. Ama tabii ki de buranın alım gücü çok büyük.
1 euro 24 korun falan yapıyor yani.
Sonra şu blender var. Bu blenderın fiyatı da 65 euro.
65 euroymuş.
Yarı fiyatına düşmüş.
Evet, blender'ın güzelliğine bak.
Çok güzelmiş. Çok güzelmiş.
Tamam alacağız. Hadi gel buraya.
Gel gel.
Sonra devam ediyoruz. Moralimizi bozmak yok çünkü alacağız hepsini.
Niye ellerim böyle?
Çünkü inceliyorum. Aa, bizim elektrik süpürgesine ihtiyacımız vardı. Alalım mı?
Aynen, nasıl taşıyacağız? Arabamız var mı? Geri gidiyor işte böyle.
Aa, ışığa da ihtiyacımız var. Işık alalım mı?
Bu arada bu ışık çok güzelmiş.
Çok güzelmiş ya.
Çok güzel bir ışık.
Bu ışıktan alalım mı?
Bu arada bu ışıktan alırdık ya.
Aa, bu ışıktan alalım mı? Rengi değiştiriliyor mu bunun?
Ama nereye takacaksın ki bu ışığı?
Bunu bizim evimize takacağız.
Sena ucuz diye her şey alınmaz. Sena bilmiyor. Alışveriş yapmayı Sena bilmiyor. Bir de Sena'ya alışveriş yapmayı öğretsin.
Bundan alalım mı?
Ne o? Oo, bunu trenle ne taşırız biliyor musun?
Bilmiyorum. Bunun elektrikli süpürge.
Buna da maske taktırırlar mı acaba?
Taktırmıyorlar. Sonra güzelce.
Kozmetik ürünler. Ama burada buradan bir...
Aks'ın ikili deodorantı.
Evet, Aks'ın ikili deodorantı ne kadar?
5.49.
5.49.
Şöyle birazcık da bunlara bakalım.
Finish.
Finish'in 84 tane tableti.
84 tableti 3 euro.
Ay.
Sena Yavaş. Sena Yavaş, euromuz yok bizim.
Ya citrus diyor. Bu değil ama galiba ya. Hayır, bu 11.99 euro.
11.99'muş. Evet arkadaşlar, yalan bilgi.
Yalan değil. Bu yalan bilgi.
Almanya pahalı.
Buna güvenmeyin arkadaşlar.
Evet.
Telefon rengine güvenmeyi bırakın.
Ben biraz Almanya hayranıyım. İsmet Paşa gibi.
Sonra şurada bir makarna fiyatı var.
Makarna fiyatı var Barilla. Barilla bu arada gerçekten çok iyi bir marka.
1.69. Çok lezzetli.
İtalyan markası değil mi Barilla?
Büyük ihtimalle.
Ve çok iyi makarnası yani.
Aa, sonra atıştırmalık birazcık da Nutella var.
Atıştırmalıklar Nutella'nın şeyi.
1.99. M&M'ler. 3.99. Tabii bunlar birazcık daha büyük.
Oradan koca kafanı bir çeksene.
Hayır. Sonra Ferrero Rondo.
Oo. Ferrero Dundurca.
Rondo.
Rondon diyor.
4.29.
Bu son olarak 5 euro olan nedir diye soruyoruz.
Tuvalet kağıdı.
5 euro şu.
Hayır. Bu 4.
Bu 4 euroymuş. Bunlar 5 euro.
Bu 5 euro.
Evet.
Çünkü bu daha kısa.
Evet.
Daha uzun.
10 çarpı 180, 10 çarpı 200.
Bilmiyorum. Ha, bu 4 katlıymış, bu 3 katlıymış.
Evet.
Evet.
Tuvalet peçeteleri de şu şekilde.
Sonra kedi köpekler için.
Kedi köpek mamaları var.
Kedi kumu 3.95.
Kedi kum falan 3.95.
Şu mamalar 85, 99.
Mamalar falan 85 cent, 1 euro, 25 cent, 5,5 euro, 45 cent.
Bunlar şöyle 45 cent.
Aşağıya fiyatlara bakayım. 2 euro, 3,5, 4 euro yakın fiyatlar.
Ay 25 cent. Ay ne kadar kötü ya.
Sena'nın bize anlatacağı bir şeyler varmış. Bence de komik bir şeydi.
Su bakacaktık. Ve hangisi minerallik, hangisi gazlı, hangisi gazsız su onu konuşuyorduk. Sonra çalışan kız geldi, dedi ki şu dedi çok asitli, bu çok asitsiz, o çok asitli.
Evet, dediğimiz gibi yine markette çalışanlardan yine çoğu Türk.
Marketteyiz ve yine hani
Her yerde Türk var.
ve bugün bir tane adamla konuşuyorduk, güvenlik görevlisi. Bir şeyden yardım istiyorduk. Adam Almanca biliyordu, İngilizce bilmiyordu. Türkçe biliyor musunuz diye sormayı çok düşündük ama sormaya da utandık.
Sonra aramızda Türkçe konuşunca siz Türk müsünüz dedi ve bize Türkçe tarif verdi. Sonra bize teşekkür ederiz dedik.
Bu şekilde yani.
Gülümsedik gittik yani. Gerçekten çalışanlar falan çok fazla Türk var burada çalışanlardan.
O yüzden buraya geldiğinizde İngilizce biliyor musunuz demek yerine Türkçe biliyor musunuz deyin daha kolay.
Yani buraya Almanya'ya gelenler İngilizce bilenler çok şanssız. Türkçe bilenler çok şanslı. <laughs> Buradan gerçekten ikinci resmi dili diyeyim Türkçe. Çünkü Almanlardan sonra en fazla Türkler var. Suyumuzu aldık. Yine aynı noktaya geldik. Videoyu kapanışa geçeceğiz. Ben Lidl'ı beğendim. Zaten Lidl beğeniyoruz.
Lidl güzel market.
Fiyatları çok beğendik.
Ve içeride Türkler var.
Her şey çok güzeldi. İçeride Türkler, her yerde Türkler. Devam ediyor. Arkamıza geçen, geçmeyen herkes Türk.
Aa, ışığı kapattılar.
Işıkları kapattılar. Artık bu da bizim kapanış videomuz.
Kapanış videomuz.
Kapanış ışıklarıyla beraber herkese Hamburg'dan selamlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Tschüss. Yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Dankeschön.